Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Tirebolu kırk iki Çay'ın sunduğu Beşiktaş haberleriyle birlikte olacağız. Tirebolu kırk iki Çay dedik. Aynen sloganı şöyle: her yudumda lezzet, her yudumda keyif. Lezzeti keşfetmek için acele edin. İşte şu gördüğünüz Earl Grey çayı Tirebolu kırk ikinin. Ben içiyorum, size de tavsiye ediyorum, böyle söyleyeyim. Ve evet, çayla ilgili konuyu söyledikten sonra Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş'ta neler var? Beşiktaş'ta tarihe geçecek bir revizyonun hazırlıkları tamamlandı. Kimler gidecek, kimler kalacak? Özellikle yabancılar konusunda yapılan bir çalışma var. Ee, Fernando Santos, Semih Kılıçsoy konusunda eleştiriye uğradı. Üstelik bu eleştiri bizden değil, yurt dışından geldi. Menajerleri Beşiktaş'a dev bir ismi teklif etti. Bakalım Beşiktaş bu öneriyi nasıl karşılayacak? El Musrati ile ilgili gerçekler ortaya çıktı. Bu gerçekleri de paylaşalım ve yerli yıldız da artık yol ayrımına geldi. Bunu da söyleyebiliriz. Büyük bir olasılıkla M L S'e gidecek. Sol kanat transferi İtalya'dan, sol bek transferi de Türkiye'den yapılacak gibi görünüyor. Şu andaki gözlemlerimiz bunların üzerinde. Evet, hemen başlamak istiyorum. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorum, beğeni ve abone olarak verdiğiniz katkıyı sürdürürseniz mutlu oluruz. Evet, tarihi bir revizyona imza atıyor Beşiktaş. Şimdi hızlıca gideceklerden bahsedeyim yabancılar konusunda. Rozier, Onana, Montero. Diyeceksiniz ki Montero hala bizde mi? Evet, Beşiktaş'ta. Hasic aynı şekilde. Rebic, Ante Rebic, Ghezzal, Abubakar, Daniel Amartey ve Muleka. Yani burada tam dokuz yabancı var. Bir de tabii Joe Worrall'ı da söyleyelim. Onun da satın alma opsiyonu kullanılmayacak. Tam on oyuncuyla ilgili tasarruf var. Peki bunun dışında E, kimler var? E, gelir, gider, gitmez, kalır diyebileceğimiz Masuaku var. E, bu yıl çok sakatlanması, Afrika Kupası vesaire gibi konulardan dolayı on beş maç kaçırdığı için onunla ilgili de e, ortada, Araf'ta derler ya, Araf'ta Beşiktaş söyleyebiliriz. Amir'in durumu sezon sonunda netleşecek. Onu da vurgulayalım çünkü Amir'le ilgili e, sakatlık sonrası nasıl döneceği merak ediliyor. Peki kalacak oyuncular kimler? Gedson Fernandes, El Musrati, Ernest Muçi, Rashica, yani bir temel varmış gibi görünüyor. Ee, az önce söylediğim gibi Muleka'da eğer talibi çıkarsa satılabilecek oyuncular arasında yer alıyor. Yani Beşiktaş çok ciddi bir revizyon hazırlığı içerisinde diyebiliriz. Peki bunun dışında neler var? E, dikkat ederseniz e, burada Aboubakar'ı da saydık. Neden saydık? Çünkü Aboubakar diyor ki istenmediğim yerde durmak istemiyorum. Çünkü Aboubakar son iki karşılaşmada oyuna girdiğinde hepinizin de gördüğü, izlediği gibi ıslıklarla protesto edildi. Yani Beşiktaş taraftarı diyor ki sen bize hiçbir, hiçbir zaman sahip çıkmadın, biz de sana sahip çıkmıyoruz diyor. Haklı mı tepkisinde? Haklı. Çünkü maddi konular yüzünden Beşiktaş'ı biraz yüzüstünde bıraktığı ortamlar var. Onu söyleyelim ama e, şunu da hemen ekleyelim. E, biz aldığımız bilgiyi söylemek durumundayız. E, Aybaba da, e, Samet Aybaba da kendisine destek olmuş ve e, kendisiyle bir toplantı yapıp aynen şu cümleleri söylemiş. Sen kulaklarını bu olaylara kapa, işine konsantre ol, biz seninle devam edeceğiz demiş. Bakalım bu doğru mu? Çünkü benim aldığım bilgiler doğrultusunda söylüyorum. M L S'te transfer açık ve Aboubakar eğer cazip bir durum bulursa yirmi üç Nisan'a kadar açık olan yerde gidebilir diye düşünebiliriz. Evet, genel anlamda bunu söyleyelim. Tarihi revizyondan bahsettik ve Fernando Santos'a Semih Kılıçsoy'la ilgili tepki geldi. Üstelik bu tepki bizden değil, yurt dışındaki gözlemcilerden geldi. Aynen şöyle söylüyorlar. Ee, Semih Kılıçsoy nasıl sol kenara hapsedilir böylesine ce-, e, ceza sahası içinde tehlikeli bir oyuncu ki onu da hemen vurgulayalım. Beşiktaş'ın Galatasaray maçını izleyen scoutları sayacağım size. Bayer Leverkusen, Lille, Lyon, Lille, Aston Villa, Tottenham, Leipzig, Arsenal bu takımlar arasında ve şimdi de Juventus talip olduğunu söyleyebiliriz Semih Kılıçsoy'a. Neden oraya hapsettiniz diye Fernando Santos'u eleştiriyorlar. Tabii katılırsınız, katılmazsınız onu bilmiyorum ama gerçekten de Semih Kılıçsoy'dan yararlanmak istiyorsanız sol kanattan değil santrafordaki gücünden o yararlanmak gerektiğini düşünüyorum. Bu arada İbrahim Üzülmez Beşiktaş'ın evlatlarından bir tanesi, Pendik Spor Teknik Direktörü oldu ve yaptığı açıklamada idealim Beşiktaş'ta, hayalim teknik direktör olmak dedi. Bakalım hayaline kavuşabilecek mi? Şöyle devam edelim. Ee, Alex Oxlade-Chamberlain de dönüyor. Ee, onunla ilgili e, durumu da size bahsetmiştim. Onun da iki buçuk milyon euroluk bir e, ücreti nedeniyle sezon sonunda yolların ayrılmasının planlandığı oyunculardan biri olduğunu vurgulamam gerekiyor. Hemen maçla ilgili küçük birkaç bilgi aktaralım. Gedson Fernandes dönüyor artık. Dolayısıyla orada Amartey'e ihtiyaç olmayacak. Bunu söyleyebiliriz. Tabii ki Omar Colley biliyorsunuz kırmızı kart gördü Galatasaray maçında. Onun yerine de ilk planda düşünülen isim Zaynutdinov. Daha önce Necip Zaynutdinov ikilisinin oynadığını da biliyoruz. Gaziantep maçı Arda kardeşler yönetecek. Pazartesi günü saat yirmi otuzda başlayacak. Havalar biraz ileriye doğru gitti. Bir de iftar saatleri yaklaştığı için, o saate yaklaştığı için biraz daha yirmi otuza doğru alınmış maçlar. Evet, şöyle devam edelim. Ee, bir başlığımız daha var ki bir Türk yıldız da yol ayrımında demiştik. Kim bu? Cenk Tosun'dan bahsediyoruz. Cenk Tosun'la masaya oturuldu. Cenk Tosun bir buçuk milyon euro istedi. Şimdi bakın, burada Cenk Tosun'u eleştirebilirsiniz. Bazı cümleler söyleyebilirsiniz ama Ante Rebic'in iki buçuk milyon euro alıp yattığı yerde işte Alex Oxlade-Chamberlain'in ne olduğu belli olmayan, sakatlıklarıyla boğuşan bir oyuncuyken iki buçuk milyon euro verdiğiniz yerde Cenk Tosun'un istediği bir buçuk milyon euro çok büyük bir ücret değil. Onu özellikle söyleyeyim ama işte aşağı yukarı da kırk beş elli milyon T L arası, yani kırk beş verseniz kabul edecek. Ama gördüğümüz kadarıyla bu parayı vermek istemiyor Beşiktaş ve sonuç itibariyle yol ayrımına geldiğini söyleyelim. Benzer bir durum henüz neticelenmedi ama e, Salih Uçan'da da olabilir. Salih daha makul bir ücret istiyor. Yani o otuz otuz beş aralığında olduğu için bence orada çok ciddi bir sıkıntı olmaz. Yani Beşiktaş Salih Uçan'la devam eder. Eğer ödün vermezse masadan kalktığını biliyoruz. Cenk Tosun'da da benzer durumlar oluşacaktır diye düşünüyorum. Bu da tabii Beşiktaş açısından hiç de güzel bir durum değil. Evet, e, menajerleri dev bir isim önerdi. E, gerçekten menajerlerini kutlamak istiyorum. Müthiş çalışıyorlar. E, Türkiye'ye çalışıyorlar, İngiltere'ye çalışıyorlar. E, yani bu çok dikkat çekici bir durum. E, hep söylüyoruz, yurt dışına açılmak için teknik adam, futbolcu ol, e, olarak hep menajerlerinizin iyi olması lazım. Kimden bahsediyorum? Marco Reus'tan. E, Football Insider'ın haberine göre, İngiliz haber sitesine göre diyorlar ki West Ham'a teklif edildi. Ama sadece West Ham'a değil, Türkiye'den bazı kulüplere de teklif edildi. Bu kulüpler arasında Beşiktaş, Trabzonspor, hatta Galatasaray'ın da olduğu söyleniyor ki Trabzonspor'a teklif edildiğini biliyoruz. Marco Reus'un e, sözleşmesinin bitmiş olması en büyük avantaj. Sözleşmesi bittiği için hemen e, Be-, belli bir para ödemeden, e, oyuncuyu bonservis bedeli ödemeden transfer edebilirsiniz. Ancak bir dakika, burada önemli bir nokta var. Bu kez de imza parası istiyorlar. Her şeye rağmen yedi milyon euroluk da bir güncel piyasa değeri olduğunu da söylemem gerekiyor oyuncunun. Şimdi El Musrati gerçekleri dedik. El Musrati ile ilgili sorun şu. Ben aslında El Musrati'yi zaten beğeniyorum. Yani orada herhangi bir sıkıntı yok. Ee, burada en büyük sıkıntı nerede oldu derseniz, e, çok yavaş tempoyla, e, oynadı e, ki hani hızlı oynayabilen, hızlı gören bir oyuncu olmasına rağmen e, bunun da sebebinin, e, oyuncunun, e, biraz, e, yaşadığı bir sakatlık, yetmiş günlük bir sakatlık yaşayıp geri döndüğü ve bu sakatlığının atlattıktan sonra, e, yeni yeni bir, e, maç trafiği kazandığı, onun için de bu süratinde biraz sıkıntı olduğu bilgisi geldi. E, El Musrati gerçeklerini böyle sayabiliriz. Evet, şimdi son olarak bir haberimiz de e, sol kanat arayışı. Sol kanat yok. Bakın Cenk oynuyor, Semih oynuyor, bazen Muleka oynuyor e, ama bir sol kanadı yok. E, halbuki sağ tarafta Rashica, yine orası da belki takviye edilmesi gerekiyor ama Rashica'nın olduğunu söyleyebiliriz. O sol kanat için e, Lameck Banda ismi gündemde. Sol ön taraf için söylüyorum. E, Lecce'de oynayan yirmi üç yaşındaki Zambiyalı, aynı zamanda sağ kenarda da oynuyor ama sol e, kenar ağırlıklı bir oyuncu. E, bu e, söylediğimiz sol kanada e, İtalya'dan bir transfer dedik. Sol bek transferi de yerli olacak. E, bunun için de büyük bir çaba sarf ediyor. E, tabii ki Berkay Yılmaz bütün takımların e, isteği oluşan bir oyuncu ama Yasin Özcan, Kasımpaşa'dan Yasin Özcan'ı alarak hem ihtiyaç halinde stoper hem de sol bek oynatma ve lig tecrübesi olan bir oyuncu olması nedeniyle bu avantajı kullanmak istiyor Beşiktaş. Evet, Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Tirebolu kırk iki Çay sundu Beşiktaş gündemini. Tavsiye ediyorum. Çayınızı için, videoyu izleyin, keyfinizi yapın. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.